Nakit akışı planını bir kere daha gözden geçireyim, öyle getireyim size o zaman.
Evet, lütfen. Aa, Ayşen Hanım, düğün için otele kapora yatırılması gerekiyor.
Öyle mi? Tarih belli oldu demek. Kutlarım.
Evet, teşekkür ederim.
Ne kadar gönderilecek?
50 bin dolar. Hemen havale yapılsın. Otelin sizde bilgileri olması gerek. Gelin.
Merhaba Onur Bey, davetiye listesini gözden geçirmek için vaktiniz var mı?
Var. Tabii tabii gel. Siz çıkabilirsiniz Ayşen Hanım.
Tabii. Kolay gelsin.
Hülya'nın bilgisayarından genel protokol listesini çıkardım. Tekrar üstünden geçmek istersiniz herhalde.
İsterim. Otursana. Bu liste eskidir bayağı. Hülya Hanım en son ne zaman yenilemiş bu listeyi?
Bilmiyorum, dosyalar biraz dağınıktı ama toparladım. Şimdi bu son listeyi de ekliyorum.
Tamam. Harikasın Melek, sağ ol.
Rica ederim. Benden istediğiniz başka bir şey var mı?
Yoruyoruz seni.
Ay rica ederim. Seve seve yapıyorum.
Umarım yakında ablanın düğün listesini de hazırlarsın.
İnşallah.
Duydun mu? Onur Aksal düğün için 50 bin dolar kaparo yatır demiş Ayşen'e.
Vay be!
Ya, talih kuşu dedikleri işte bu kızım. Nerede oturacaklarmış biliyor musun?
Boğaz'da konak aldı Onur Aksal.
<laughs> Saçmalama. Şaka yapıyorsun değil mi?
<laughs> Niye şaka yapayım ya? Aldı işte.
İnanmıyorum.
Konağın fiyatını bir tahmin et bakalım.
2,5 trilyon.
5,5 milyon YTL.
<laughs> Saçmalama Ayşen ya. <laughs> Sen ne güzel atıyorsun rakamları öyle.
Atıyor muyum?
Tabii kızım. Gönder o zaman dekontunu.
Tamam.